Ben Nilgün Çelik, 1955 Çaycuma doğumluyum. 1977 yılında ilk görev yerim Çaycuma Lisesi. Burada göreve başladım. Ve 41 yıl öğretmenlikten sonra öğretmenlikten emekli oldum. Ama hayattan emekli olmadım. Felsefem monoton bir hayat değil, maraton bir hayatı tercih etmeniz. Öğretmenlik yıllarımda mesleğimin dışında halk oyunlarına çok zaman ayırdım. Çünkü öğrenciyken hep derdim, bizim halk oyunlarımız niye yok? Bizim yöremizin halk oyunları niye yok? Geldikten sonra bunlar üzerinde araştırma yaptım, çalışma yaptım. Çaycuma kadın giyimi üzerine ve Çaycuma oyunları üzerine 4 tane oyun derlemem var. Bunları hazırladık. Kültür Bakanlığı'nın arşivine girdi bunlar. Ve uzun yıllar yarışmalara katıldık, yurt dışı festivallere katıldık. Ve burada da bu çalışmalara hala devam ediyoruz. Okullarda olsun, yetişkinlerle olsun. Şu anda da belediye halk oyunları topluluğunu 70 kişi olarak çalışmamıza devam ediyoruz. Yani öğretmenliğim sırasında yaz aylarında boş durmadım. Öğrenci kamplarında Milli Eğitim Bakanlığı'nın, Gençlik Spor Bakanlığı'nın, Türk Kızılay'ının ulusal ve uluslararası kamplarında eğitim şefi, program sorumlusu, koordinatör olarak görev yaptım. Çok büyük keyif aldık. Bu kamplara kendi dalında en yetişkin insanlar geliyordu. Biz de onlardan bilgi alışverişinde bulunuyorduk. Onlar da bizlerden bilgi alışverişinde bulunuyordu. Ve geldiğimizde yenilenmiş bir öğretmen olarak tekrar görevimize devam ediyorduk. 1966 yılında ilkokul 4. sınıfta kendi kendime bisiklete binmeyi öğrendim. Çünkü o zaman burada bırakın bisikleti, araba bile tek tük var. Yollar yok. Merak ettim. Kendi kendime bisiklete binmeyi öğrendim ve o zamandan beri hala bisiklet kullanıyorum. Ulaşım aracım bisiklet. Yaz kış bisiklete binerek işime gidiyorum ve bundan da büyük keyif alıyorum. Keşke herkes bunu yapabilse. Bisikleti hayatının içine sokabilse. Çok güzel bir uğraş. Bunun dışında yani mesleğimin dışında dediğim gibi farklı alanlarda uğraşmayı ve çalışmayı sevdim. Zonguldak'ta scuba kursuna gittim. Öğrendik. Şimdi amatörce hala dalışlara devam ediyorum. Yine Zonguldak'ta Zonkav'da yamaç paraşütü eğitimi aldım. 1900, özür dilerim, 2018 yılında 63 yaşındaydım o zaman. Bunu özellikle söylüyorum ki yaşla etkinliğin ya da uğraşın hiçbir alakası yok. Yeter ki insanlar istesin, asla pes etmesin. Başarı bunun arkasından geliyor. Yamaç paraşütü de çok keyifliydi benim için. Ve bununla ilgili Kilimide uçuşlar yaptık. Ben meslek hayatım boyunca her sabah erkenden kalktım, sporumu yaptım, işime öyle gittim. Çünkü bu seni hem dinç tutuyor hem daha üretken yapıyor. Sonra emekli olduktan sonra, emekli olmadan da gidiyorum da emekli olduktan sonra daha çok gitme imkanım oldu. Ben nasıl olsa koşuyorum diye koşulara, maratonlara katılmaya karar verdim. Ve <laughs> gittiğim zaman da yaşım bayağı ilerlemiş olduğu için kendi yaş gruplarımda hep birinci oldum. Mesela 2021 yılında Ranatolia Antalya Maratonu'na gittim. Edirne'ye Dostluk Maratonu'na katıldım. Zeytinburnu Cumhuriyet Koşusu'na katıldım. En sonda Çaycuma'da yapılan birinci yol koşusuna katıldım. Ve kendi yaş grubumda birinci oldum. Birinci olmak değil benim amacım. O yarışı bitirmek, o ortamı teneffüs etmek, kendini denemek çok güzel bir duygu. Birincilik gelince de tabii artısı oluyor. <laughs> Öğretmenler Günü gerçekten öğretmen olduğum için, bu işi yaptığım için çok mutluyum. Dünyanın neresine gidersek gidelim bir öğrencimle karşılaştım. Öğrencilerimize verdiklerimiz bizim en değerlimiz, en büyük hazinemiz. Onlardan bunu geri dönüş olarak almak hele bir öğretmenin için en büyük keyif verici bir olay. Keyifle çalıştım. Ben mesleğimi yapmadım. Çok severek yaptığım için keşke herkes mesleğini bu kadar sevse de bu kadar tutkuyla yapsa. İş olarak görmedim yani hiçbir zaman onu. Severek yaptım. Üretmeyi sevdim. Bütün öğretmenler mesleklerini severek yaparlarsa bu çocuklarımıza, gençlerimize mutlaka katacağımız artılar çok olacaktır diye düşünüyorum.
Koş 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 koş. Kolon bırak. Fren al koş. Fren al koş. Koş. Hızlı hızlı hızlı. Koş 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 koş. Çok güzel. Koş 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 koş. Devam. Çok güzel. Çok güzel. Duyuyorsunuz, ayakları sallayalım. Hocam ayaklar güzel, tamam. Hafifçe sol. Göğüse sol. Dönsün yavaşça. Yavaşça yukarı. Yavaşça yukarı. Tamam. Geriye yaslanın.